Sizden isteğim bu hakkı bırakmamanız. Yalnızca ceza almamış olanların değil, ceza alanların da, eğer ceza alanları bir kenara bırakırsak AKP yargısını tanımış oluruz. Cezaevinde işkenceden binlerce insan geçti. Binlerce benim tanıdıklarım da var. Tecavüze uğrayan insanlar oldu. Tecavüz. Anneler memelerindeki sütü lavaboya sağmak durumunda kaldı. Daha geçen 750 tane insan sırf hapishanedeki insanlara yardım ediyor diye içeri alındılar. Bir tanesi de benim arkadaşım, suç ne biliyor musunuz Sayın Genel Başkanım? KHK'lı birisinin sattığı zeytinyağını almak. Artık yani hakkımı helal etmiyorum diyeceğim. Soruşturma yapılıyor. Soruşturma yapan adamlar imza atıyor. İmzası yok. Hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum.
Bravo!